Fason Radyo.
Merhaba değerli dinleyicilerimiz. Fason Radyo'da Dış Basında Türkiye programıyla karşınızdayım. Ben Demeç. Bugünün tarihlerine baktığımızda yirmi Ekim iki bin yirmi beşte olduğumuzu belirtmek isterim. Bugün sizlere dünyanın çeşitli basın organlarında Türkiye ile ilgili çıkan haberlere yakından bakacağız. O halde hemen başlayalım. Bugünkü haberlerimize önce Afganistan ve Pakistan arasında imzalanan ateşkes süreciyle başlıyoruz. Bu süreçte Türkiye, Katar'la birlikte önemli bir rol oynayarak arabulucu oldu. Bir haftadan uzun süredir devam eden ve bölgedeki bir hayli gerginliğe sebep olan çatışmaların ardından taraflar ateşkes yapmayı kabul etti. Hem A P News hem de B B C News bu gelişmeyi ele aldı ve ateşkesin derhal yürürlüğe gireceğini belirtti. Bahsedilen ölümcül olayların ardından Türkiye ve Katar'ın bu iki ülkeyi masada buluşturmayı başarması oldukça kritik bir başarı olarak değerlendiriliyor. Detayların ilerleyen günlerde daha da netleşmesi bekleniyor. Devam edelim ve şimdi gözümüzü Orta Doğu'ya çevirelim. Bugün İsrail basını Türkiye'nin Gazze konusundaki tutumunu bir kez daha ele aldı. Özellikle Haaretz gazetesinde dikkat çeken bir köşe yazısı, İsrail Başbakanı Netanyahu'nun Hamas'a verdiği destek üzerinden eleştirildi. Yazıda, Türkiye ve Katar'ın Hamas'ın Gazze'deki gücünü pekiştirmekte bir ölçüde rol oynadığı iddia edildi. Bunun yanı sıra Türkiye'nin insani yardım faaliyetleri ve diplomasi çalışmaları da sürekli olarak İsrail basını tarafından eleştiri odağı haline getiriliyor. Ancak bu tür yorumların bölgede uzun süredir belirli bir kanı üzerine oturduğunu söylemek mümkün. Şimdi ise Yunan basınına göz atıyoruz. Bugünlerde özellikle Kuzey Kıbrıs'taki seçimler Yunan basınında geniş yer buluyor. Liderlik seçimlerinde Tufan Erhürman'ın zaferi, Ersin Tatar'ın kaybı ve bu sonucun Kıbrıs sorunundaki müzakereler için ne anlama gelebileceği üzerine değerlendirmeler yapılmış. Yunan basınında Türkiye'nin bu bölgedeki rolüne dair yine belirgin bir eleştirellik gözlemleniyor. Ayrıca Ta Nea gazetesi Erdoğan'ın Yunanistan ile olan ilişkilerine dair bir analiz yayımladı. Haberde Türkiye'nin bölgesel bir süper güç olarak yükselişinden ve hem diplomasi hem de sert güç bakımından sergilediği karmaşık tutumdan bahsedilmiş. Son olarak birkaç kısa detay daha paylaşalım. Katimerini gazetesi, uluslararası hukuk bağlamında Türkiye'nin tutumunu eleştiren bir yayın yapmış. Gazetenin ifadelerine göre Türkiye'nin yaklaşımı daha çok keyfiyet olarak değerlendirilmiş. Bu yorumların yanı sıra Hakan Fidan'ın Kıbrıs'taki seçimlerle ilgili sosyal medya mesajı da dikkat çekmiş. Yunan basınında yer alan diğer haberlerinde Türkiye'nin bölgesel politikaları üzerindeki etkilere odaklandığını belirtmeden geçmeyelim. Bugünkü Dış Basında Türkiye programımızla ilgili aktarabileceğim içerikler bu şekilde. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğim. Herkese iyi günler dilerim ve burada, Fason Radyo'da bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Fason Radyo.